Merhaba, ben Barış Gürkaş. Bugün sizler için sizlerden en çok soru aldığım konulardan biri olan meslek seçiminden bahsedeceğim. Tabii ki de bundan bahsederken bu konunun uzmanı gibi gördüğüm, kendisi hem yönetici koçu hem uzun süre iş deneyimi olan, lisanslı, yüksek lisanslı, fikrine güvendiğim, kariyerine güvendiğim bir arkadaşım var. Aynı zamanda kendisi iş arkadaşımdır. Onunla birlikte sizden en sık soru aldığım, en sık mail aldığım konulardan biri olan meslek seçiminden biraz bahsetmeye çalışacağız. Hoş geldin Lütfiye.
Hoş bulduk Barış.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Önce bu güzel takdim için de teşekkür ederim ayrıca.
Ben teşekkür ederim. Az bile senin için.
Teşekkürler.
Sana öncelikle şu soruyu sormak istiyorum. En çok soru aldığım, en çok daha doğrusu en çok merak edilen konu olarak bir mesleği seçerken neye dikkat etmek lazım? Neye göre mesleği seçmek lazım?
Çok önemli bir soru çünkü bu hayatı aslında şekillendiren bir soru, meslek seçimi. Meslek seçiminde dikkat etmemiz gereken dört ana konu var aslında. Bir, kişilik özelliklerimiz. İki, yeteneklerimiz. Üç, ilgi alanlarımız. Dört, o meslek hakkında ne kadar bilgi sahibi olduğumuz aslında meslek seçmeden önce. Bunlarla ilgili böyle kısaca konuşacak olursak, kişilik özelliklerimiz. Mesela psikolog olmak isteyen biri için. Burada sen de belki destekleyebilirsin beni. Empati özelliği yüksek, karşısındakini dinleme özellikleri yüksek, sağduyusu yüksek, sabırlı kişilerin psikolog olduğu daha çok gözlemlenmiş. Ve psikolog olmak isteyen kişilerin de bu özelliklere sahip olması bekleniyor aslında.
Yani bunlar bir artı değer katan özellikler olacaktır.
Artı değer, evet.
Yani malum hani biliyorsun Türkiye'de bir mesleği seçmek için sadece
Elbette, elbette, elbette.
belli puan almak bile yeterli oluyor. Hatta bütün dünyada aslında günümüzde böyle.
Öyle. Tabii sadece bu kişilik özelliklerine bakmamak lazım ki diğer saydığımız konular da bunu destekleyecek. Sadece belirli mesleklerin kişilik özellikleriyle çok yakından ilişkisi var.
Evet.
Yani bu anlamda da o yüzden psikologluk üzerinde örnek vermek istedim. Mesela pazarlama satış alanları gibi dışa dönük, seyahati seven kişilerin daha çok bu alanlara yönlenmiş olduğu gözlemlenen bir durum.
Bu herhalde aynı zamanda şunu da sağlayacak. Yani mesela o kadar dışa dönük, insanlarla iletişim halinde olmaya ihtiyaç duyan kişilik tiplerinde biraz onları o odaya kapatmak galiba zulüm gibi gelir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynı şekilde daha içe dönük karakteri de hadi şu anda insanlarla sürekli irtibat içinde ol, şununla ilgili satış, pazarlama süreçlerini yönet demek herhalde zor olur.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen. Bununla birlikte ikinci bir özellik, ikinci gereklilik yeteneklerimiz. Peki genç arkadaşlarımız yeteneklerini keşfederken neye dikkat etmeliler?
Aslında bunun da arkasında ben hangi konuda başarılıyım sorusu var. Burada da tabii ki okul başarısı ön plana çıkıyor. Sayısal alanlarda mı başarılıyım, sözel alanlarda mı başarılıyım? Yani ben ekstra çok fazla efor sarf etmeden hangi konuda kendimi gösterebiliyorum ve başarı gösterebiliyorum? Bu meslek seçiminde yine önemli bir faktör. Üçüncü bir konu ise ilgi. Nasıl ki ben hangi alanlarda başarılıyım sorusunun karşılığı bana yeteneklerimi veriyorsa, diğer bir taraftan ilgi de ben hangi konuda gerçekten mutlu, böyle çok istekli, şevkle, zevkle, tutkuyla çalışıyorum, onun üzerine gidiyorum'a aslında biraz bakmak.
Evet, mesela atıyorum bir genç tarihten zevk alıyordur, okumaktan çok büyük haz alıyordur.
Aynen, aynen.
Bir diğeri geometri çözmekten daha çok zevk alıyordur. Yani uzaysal, mekansal algısını kullanmayı daha çok seviyordur.
Kesinlikle. Aynen öyle, aynen.
Bir unutmamak lazım. Bir diğeri de spor faaliyetlerinden ya da bir enstrümandan büyük haz alıyordur.
Aynen öyle, aynen, aynen öyle.
Yani sanatla ilgili şeylerden de haz alıyor olabilir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunları da herhalde dışarıda tutmamak lazım, değil mi?
Kesinlikle. Tam da zaten şimdi ondan bahsedecektim. İlgiyi de şöyle bakmak lazım. Çok güzel bir şey söyledin. Spor alanlarına veya sanata da ilgi duyuyor olabiliriz. Bu ilgi hobi düzeyinde olabilir. Uzun süreli ve sürdürülebilir ilgiden aslında burada bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani gerçekten keyifle, tutkuyla yapılan işlerden. Yine aynı şekilde matematik soruları çözerken çok keyif alan bir öğrencinin sözel alanlarda çok başarı göstermesi beklenen bir durum değildir.
Evet.
İlgi alanlarımız da burada devreye giriyor ve son olarak da tabii hangi mesleğe ilgimiz varsa onu ne kadar tanıyoruz?
Hı hı.
Onunla ilgili ne kadar araştırma yaptık? Bununla ilgili şu an üniversitelerin çok güzel tanıtım programları var. Mesleklerle ilgili tanıtım programları var. Aynı zamanda rehberlik servisleri de tabii bu konuda çok güzel yardımcı oluyor öğrenci arkadaşlara ve tabii ki öğrenci koçları, işte kariyer danışmanları, meslek danışmanları yine bu konuda öğrenci arkadaşlara yön gösterebiliyor.
O zaman şöyle, kişilik burada çok önemli, doğru mu? Mesleği seçerken zaten gözlemliyoruz.
Doğru.
Sen de çok uzun yıllar çalıştın ve yöneticilik pozisyonlarında da çalıştın. Bir mesleğe hangi tip insanın olmadığını da çok iyi gördün muhtemelen. Ne kadar akıllı olursa olsun, ne kadar uygun olursa da olsun.
Aynen. Evet, evet.
Aynı zamanda da
Doku uyumu deriz ona aslında. Evet.
yani çok pırlanta gibidir ama o pozisyonu olmaz vesaire gibi.
Aynen. Aynen.
Aynı zamanda yetkinlikler bu noktada çok önemli dedik.
Kesinlikle.
Konuya olan ilgisi varsa ve derinlemesine araştırma yapıyorsa bu çok önemli dedik.
Evet.
Son olarak da aslında mesleği tanımak. Şimdi mesleği tanımakta şöyle şeylerle karşılaşıyoruz bazen.
Evet.
Gidip birinin ofisini ziyaret ediyorlar ya da bir şirketi ziyaret ediyorlar. Oranın hali, oranın işte şık olması, güzel olması, o kişilerin işte kıyafetleri vesaire bunlar çok etkileyici gelebiliyor insanlara ve gençlere.
Evet.
Bu bir yanılsama yaratabiliyor. Bunun da altını çizerek şunu analiz etmelerini öneriyorum onlara.
Kesinlikle.
Bir şekilde onların günlük rutinleri nasıl? Bir gününü nasıl geçirirler? Nelerle uğraşırlar? Hatta mümkünse hangi programları kullanırlar? Onları bile böyle daha yakından gözlemleyerek analiz etmek sanırım daha kritik olacaktır.
Aynen öyle. Aynen. Kesinlikle.
Çünkü her yer bir genç için gösterişli ve güzel gelecektir.
Kesinlikle.
İş hayatı sonuçta.
Evet, evet. Çok katılıyorum.
Bir diğer konum da sorum da şu. Bu şeyleri belirlerken sence yetkinlikleri belirlerken, mesleki yönelimleri belirlerken insanlar nelerden yararlanabilirler? Ne tarz test, ölçek ya da kişilerden?
Aslında sen cümle içerisinde vurguladın onu. Mesleki yönelim testleri var, kişilik envanterleri var bu konuda.
Hı hı.
Rehberlik servislerinin çokça yaptığı, yine az önce söylemiş olduğum gibi çeşitli danışmanların uygulamış olduğu, aynı zamanda da internette de arkadaşların rahatlıkla erişebileceği kişilik envanterleri mevcut.
Hı hı. Hı
Burada sadece kişilik envanteri değil, yine bütünsel aslında o saydığımız 4 maddeyi de içine alacak şekilde hem kişilik envanterleri hem mesleki yönelim envanterleri. Yani ben mesleki olarak hangi konuya yatkınım, yeteneklerim var ve ilgi alanlarım nerelerde? Onları aslında analiz eden bir takım envanterler mevcut.
hı.
Bu işe alım testleri gibi aslında.
Evet, evet. Evet, onların sonucunda birkaçını denemiştim. Birkaç meslek grubu çıkıyor. Ondan sonra da belki de ziyaretle ulaşarak artık çok yaygın bir sosyal ağ var.
Aynen öyle. Aynen. Tabii.
İstediğimiz kişiye aslında 10 dakika içinde mail atabiliyoruz. Sosyal mecralardan ulaşıyoruz, gruplara ulaşıyoruz.
Kesinlikle.
Oralarda da daha bir etkileşim yaratılabilir diye düşünüyorum.
Konuda zaten bu çağın gençleri çok güzel sosyal medya kullandıkları için kesinlikle böyle bir mesajla holding patronlarına ulaşabiliyorlar.
Hı. Değil mi?
Mesajlar atıyorlar, sorular sorabiliyorlar. Tabii böyle dışa dönüklük aslında işte burada da ortaya çıkıyor, yani araştırma yeteneği. Bu noktada genç arkadaşlar aslında çekinmeden, utanmadan, sıkılmadan bu kişilere sosyal medyadan, LinkedIn üzerinden ulaşıp mesajlar gönderip şirketleri hakkında, meslekleri hakkında rahatlıkla soru sorabilirler ki çünkü gerçekten çok da güzel cevaplar da alıyorlar.
Hı hı. Evet, evet. Aslında hani bizlere gelen sorular da buna benzer sorular. Yani işte psikolog nasıl olunur, ne yapmak lazım, nasıl bir meslek vesaire gibi sorular sürekli aldığımız için ben de çok benim için de çok tanıdık bir durumdu.
Evet.
Bir diğer taraftan aslında aldığım en sık ve aslında aynı zamanda da klişe sorulardan birini paylaşmak istiyorum. Çünkü bunun bir üzerine konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Sence en iyi meslek hangisi?
<laughs> Güzel. En iyi meslek diye bir şey yoktur aslında. Genç arkadaşlarım bu konuda da merak ettiği, daha çok toplumsal normların aslında yönlendirdiği meslekler. Ama bu noktada yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Kişi için en uygun meslek. Yapılan pek çok araştırma var. Meslekler sınıflandırılıyor, sıralandırıyor. Evet, doğru. Yine bunları da belirleyen toplumun algısı doğrultusunda şekillenen bazı araştırmalar var. Ama burada yine kaçırmamak gereken şey benim için en uygun meslek hangisi?
Hangisi? Bunun içinde aslında ilk sorumuza dönecek olursak o kişilik, yetkinlik ve benzeri soruların cevabını vermek, bunlarla ilgili süreci tamamlamak, ondan sonra önüne çıkan mesleklerin arasında kendisine uygun ve belki de aslında gelecek gördüğü de, bu da kabul edilebilir bir durum.
Evet. Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Gelecek gördüğü bir mesleği de tercih etmesi onun da hakkıdır.
Kesinlikle.
Fakat toplum yönlendiriyor dedin, çok güzel. Mesela özellikle ebeveynler.
Özellikle ebeveynler.
İstanbul Üniversitesi'nde sosyoloji bölümünde yapılan son bir araştırma var, TÜBİTAK destekli. 126 mesleği sıralamışlar. Ve bu sıralama sonucunda itibar sıralaması şeklinde halka sormuşlar. En itibarlı meslekten en az itibarlı olana doğru bir kendilerince bir sıralama yapmışlar. İşin ilginç tarafı şu. Evet, belli bir sıralama var. Tahmin edeceğinize yakın bir sıralama var. Fakat ben mesela bazı konuşmalarda, seminerlerde, sohbetlerde insanlara soruyorum. Mesela diyelim ki sen avukatsın. Senin itibar sıralamasında kaçıncı sıradadır mesleğin diye sorduğumda herkes kendisini daha aşağıda konumlandırıyor. Yani herkes 100'ün üstünde, işte 80'in üstünde konumlandırıyor. Ya da ne bileyim bir başka meslekten olanlara tekrar soruyorum öğretmenlere. Mesela öğretmenler üzerinden örnek vereyim. Daha geçenlerde böyle bir seminerde sorma fırsatım oldu. Sizce dedim sizin mesleğiniz itibar sıralamasında kaçıncı sıradadır? 126'da o şu kadardır, 90'dır, 100'dür, 45'tir. Fakat o sıralamada öğretmenlik mesela 4. sırada çıkmış. İlginç bir sonuç aslında, beklenmedik bir sonuç.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Her zaman başkalarının mesleği bize daha cazip geliyor. Komşunun çimleri her zaman daha yeşil.
Aynen. Daha yeşil.
Dolayısıyla içinde bulunduğumuz konumdan keyif almayı, mutlu olmayı aslında en başta öğrenmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Şüphesiz.
Dolayısıyla hani bu meslekten biraz bağımsız bir durum. Sen de çok iyi biliyorsun ki. Yani bu psikolojik hal, psikolojik durum, evet toplumsal da bir durum aynı zamanda ama Aynı zamanda da bunun farkında olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle.
Özellikle 2020'lere geldiğimizde bu mutsuzluk hali biliyorsun daha da artarak ilerleyecek.
Mesela.
En başta kendi psikolojim, ondan sonra belki de mesleğim desek herhalde yanılmış olmayız.
Kesinlikle. O kadar güzel bir yere geldin ki burada psikolojik olarak içsel dinamikler de mesleklerin ayrıştırılmasına veya sıralanmasına çok ciddi rol oynuyor.
Hı hı hı.
Ama yine az önce söylediğimiz gibi biraz dışarıdan dış faktörler, ne diyoruz? İtibar sıralaması. Yani aslında bir algı boyutu var.
Başkalarının bizi konumlandırdığı yerler.
Başkalarının bizi konumlandırdığı yerler.
Ona göre de tercih ve seçimlerimizi şekillendiriyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Pekala. Ben bilgilerinden, katkılarından dolayı sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım başka YouTube videolarımızda tekrardan bir araya geliriz.
Memnuniyetle. Teşekkürler.
Çok sağ ol.